Müsaitsen biraz konuşabilir miyiz?
Olur tabii. Müsaitim.
Şimdi söyleyeceğim şey biraz garip gelecek ama... Sorgulamak yok, tamam mı?
Tamam. Yani sorgulama. Ee, ya istersen daha sessiz, sakin bir yere geçelim yani arka bahçeye falan. Ya tabii sen nasıl rahat hissediyorsan.
Ha. Yok, düşündüğün gibi bir şey değil. Yani bir itiraf ama düşündüğün şey değil.
Ne o zaman?
Benim biraz paraya ihtiyacım vardı. Ama sonra çözdüm, bir sıkıntı yok. Ama işte nasıl çözdüğümü bizimkilere söylemek istemedim. O yüzden de senden aldığımı söyledim.
Nasıl yani?
Duyduğun gibi işte. Ve senden aldığımı söyledim. Ve senden de isteğim Oğulcan'la Aybüke hani bu konuyla ilgili bir şey sorarsa beni ele verme.
Tamam vermem yani. Ele vermem de parayı kimden buldun?
Ben ilk ne dedim? Sorgulamak yok.
Peki tamam. Öyle olsun.
Bir tanesin sen. Bu iyiliğini asla unutmayacağım.
Ne demek?
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.